En'am suresi 25. ayeti nasıl anlamalıyız? Bu insanların Kuran-ı anlamalarını Allah mı engelliyor? Yani bunların iman etmeme sebepleri Allah'ın anlamalarını engellemesi mi? Kötü niyetli yaklaşımları sebebiyle mi? Allah anlamalarını engelleme cezası veriyor. Açıklarsanız memnun olurum. En'am 25. 131. sayfaymış. Ve minhum men yestemi'u ileyk. Bu hum zamiri nereye gidiyor? Ha, müşrikler. Onlardan kimi sana kulak verir. Ve cealna ala kulubihim ekinneten en yefkahuhu ve fi âzânihim vakra. Evet, onların kalplerinde bir kınlar, yani bir kılıf oluşturmuşuzdur. Anlamalarını engeller, kulaklarında ağırlık vardır. Şimdi aslında bu şeydir. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu tabii kanundur. Yani siz bu bir şeyi bir yere koyduğunuz zaman nasıl paslanıyorsa, kalp de zaman zaman paslanır. Yani yanlış yerde kullandığınız zaman paslanır. Gözler de zaman zaman gerçekleri görmez hale gelir. O tamamen sizin yaptığınız yanlış davranıştandır. Ha bu pas temizlenmez mi? Tabii ki temizlenir. Ama ciddi bir irade gerekir. Şimdi buradaki insanlar şirkin içerisindeler, çıkmak istemiyorlar. Çıkmak isterlerse, işte Hazreti Ömer nasıl çıktı? Ve Hazreti Ömer oldu işte. Sahabenin tamamı nasıl çıktı? Bir kere çıkma iradesi olması lazım. O irade yok bu insanda. Onun için seni dinler gözükür ama dinlemez. Ve in yarav kulle ayetin la yu'minu biha. Bütün ayetleri görse onlara inanmaz. Çünkü kafayı bir yere şartlandırmıştır. Hatta idâ câûke yücâdilûneke yekûlü'llezîne keferû in hâzâ illâ esâtîrul evvelîn. Sana geldikleri zaman seninle mücadele ederler. Bunlar eskilerin masalları derler.
Ve yehdi ileyhi men anab diyor.
Evet. Tabi Cenab-ı Hak diyor ki ve yehdi ileyhi men enab. Kişi kendisi Cenab-ı Hakk'ın yoluna yönelecek ki Allah onu yoluna alsın. Yani Allahü Teala hiç kimseyi şirkinden çıkarıp Müslüman yapmaz. Kim olursa olsun.
Ama herhangi bir insan gerçekten Allah'ın yoluna girmek isterse Allah ona yolu kolaylaştırır ve onu bu tarafa alır. Yani ilk hareket, ilk gayret kendisinden gelecek, ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın yardımı gelecek. Adam hiçbir gayret göstermiyor, bu olmaz.